Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Anka'yı açtım, biraz geziyor. Ne haber kız? Dostlarım koyunların hepsine gördüğünüz gibi çan taktık. Şşt, wow. Blue cheese. Onlar da koyunlara kızıyor. Mamasına gitti. Dostlarım bugünün videosunda gel. Herkül kardeşe dur. Tasma takacağız. Yeni bir tasma aldık. Herkül'ü şu an salamıyorum dostlarım. Herkül çünkü koyunları kovalıyor. Koyunlar hamile. O yüzden salmak istemiyorum. Aralarında hamile koyunlar var. Yani %100 emin oldum. Bu arada dün enteresan bir şey yaşadık. Haydut'la Çığlı'yı dostlarım akşam 6 gibi bir saldık. İkisi birden bastı şöyle gitti ormana. Abi aklımız da gitti. Bir saat oldu gelmediler. 2 saat oldu gelmedi. Hava karardı buz gibi. Yoklar. En sonunda dostlarım saat en son 12 miydi 11 miydi hatırlayamıyorum. Çıktık arabayla ana yollara baktık işte aşağı köylere gittik. Ya dedi köpekler gitti. Gelmedi. En sonunda dostlarım sabah 6'da Haydut'la Çığlık geldi. Haydut'u aldık sabah 6'da. Çığlık yine gitti. Biraz önce de geldi. Ben böyle bir şey daha ömrüm billah görmedim. Yani mesela daha önce Çığlık'la pardon Hırçın'la Çavuş bunlar hep giderdi. Biliyorsunuz o zamanlar 8-9 aylıktı Hırçın. Ama bir saat sonra gelirlerdi en fazla. Bu köpekler saatlerce gelmedi dostlarım. Beni biraz çok endişelendirdi o durum. Şaşırdım kaldım ya. Bir daha kesinlikle ikisini bir salmayacağız. Öyle bir karar aldık. Çığlık çok fena dostlar. Anka'ya bak, koyunlarla gitmek istiyor da koyunlar. Anka gel. Bak korkuyorlar. Şu koyunlardan bir kısmını salayım. Durun aslanlar durun. Gel. Sen dur, sen dur. Çık, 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 çık. Heh.
Dostlar bu kadroyu bıraktık. Bir dakika. Sade bu ve kara kafalı. Anam sen yine mi geldin gel bu. Pis, pis, pis. Bak Anka'da eşlik ediyor onlara. Lan koyunlara bak. İyi hepsinde çan zil var ya dostlar. Oğlum ne oluyor lan bu manyağa? Ha zilden korkuyor. Boynundaki çandan korkuyor. Yeni koyduk ya çanı. Enteresan ya. Alışır. Çünkü daha önce çan takılmadı ya. Bazıları alışkın değil. En azından iyi oldu dostum. Hepsi birler olursa duyarız sesi. Şu kapıyı kapatayım iyice ki. Karabaş siz sonra çıkacaksınız. Ya çok dostlar var ya, saldığımızda ikisini bir öyle bir pişman olduk ki dün. Abi bayağı endişelendik dostlar. Yani affedersiniz gider pusuya düşerler, bir köpekle dövüşürler. Yani bir ton şey olabilir. Çünkü çok uzun gelmediler. Zil, ne yapıyorsun kızım? He? Ne yapıyorsun sen? Zil misin sen? Hani zilin? Hani zilin? Dostlarım zilliyi de merak edenler var. Zilli iyi. Zilli evde uyuyor benimle. Geziyor. Faregilleri avlıyor. Güzel bir hayatı var. Minik de ondan öğrenmiş. O da fare havlıyor artık. Yani geçen gördüm ağzında minik bir fare vardı. Bak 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 ne yapıyor bak. Ha, he kızım, he kızım. Bak bak bak. Gel gel. <laughs> Bak oynuyor dostlar küçücük. Lan koyun korkma çan lan manyak. Boynundan çan atmaya çalışıyor. Delirdi hayvan ya. Bak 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 bak. Lan oğlum Allah. Dostlar koyun kafayı yedi. Deli koyun. Tribe girdi boynundaki çandan. Tıngır tıngır yapıyor. Bir de büyük bir çan aldık ona. Hepsinde bakın çan var. Uuu.
Av köpekleri var. Abi bu ne? Bugün av günü müydü ki ya? Dostum bir o tarafa bakayım. Ulan Anka. Köpek sesleri geldi. Bazen av oluyor böyle. Sesler geliyor. Başka köpekler domuz falan kovalıyor. Av köpekleri. Buradayım burada. İhsan abi geldi de. Dostum burada videoyu kapatacağım. Şşt, gel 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 gel. Şuna bak bak bak, kuyruğunu da dikmiş. Kuyruğunu da dikmiş. Dostum bakın Anka hiçbir şey yapmıyor. Dur kız dur. Firari sabah 6'da gelen kardeş. Ne korkuttun bizi. Dostum bakın koyunlar orada otlamaya devam ediyor. En azından güzel çanları takıldı. Bir deli deli hareketler yaptılar ama olsun. Ben de ufak tefek işler var. Onları halledeceğim. Baba Fifi'ye bak, dayılık yapıyor. Baba bak. Kıskanıyor. Ulan Fifi var ya. Dostum burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Fif gel buraya.